Ay Sevgi Celepzade'ye girdim. Çok güzel kadın, çok beğenirim. Ay dur bunu biraz ben mutsuz edeyim. Bu kadar mutluluk fazla.
Ay et. Hı.
Bu ne tombişlik. Kıyafetler çok varoş. Gülücük gülücük kusmuk. <laughs> Neymiş? Biz mutsuzsak herkes mutsuz olmalı.
Biz mutsuzsak herkes mutsuz olmalı. <laughs> Ay dur hayatım dur dur. Önce ben kendi fake hesabımdan özel hesabıma övgü dolu sözler göndereyim bekle.
Sonra da bana.
Ay yaparım kız. Aa bu da. Ay ha. Allah'ım o gözlerinizin güzelliği, o tatlılığı, üçgen vücudunuz, size bayılıyorum.
Üçgen mi?
Ha kalp kalp ateş gönder. Ay kız, ay Allah'ım, kendi fake hesabımdan göndereceğim yerde özel hesabımdan göndermişim. Kız silemiyorum da şu an.
Ay!
Ay telefon kilitlendi, ne yapacağız?
Ha. Dur, kötülüklerde çare tükenmez.
Ha.
Arkadaşlar, can dostumun hesabı hacklenmiş. Sakın dikkate almayın.
Ay sana bir şey diyeyim mi? Biz var ya çok akıllıyız, çok.
En akıllı.
Best friends forever. <laughs>